Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, ekpss sınavı bitti arkadaşlar. Ve herkes belli puanlar aldı ve işte ben şu puanı aldım, atanabilir miyim diye sorular soruyorsunuz. Ve ekpss sınavından 60 ila 70 puan alanlar atanabilir mi? Şimdi bu konuyu Çetin Sarıgül hocam ile değerlendireceğiz. Çetin hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Güzel ve keyifli bir yayın diliyorum herkese.
Evet Çetin hocam, ekpss sınavından 60 ila 70 puan alan arkadaşlarımıza neler tavsiye edersiniz?
Hocam öncelikle puan aralığına baktığımızda orta öğretim kısmından alımlar yüksek olursa atanma şansı var diyoruz. Çünkü bu puanlarla da atanan arkadaşlarımız var. Ön lisans ve lisans mezunları için de bu puan aralığı değerli bir aralıktır. Yani bunda da şans var. Çünkü taban puanları bu aralıklara kadar düşebiliyor. Hatta lisans mezunu arkadaşlarımın da öğretmen adaylarımız için söyleyeceğim bunu. Bu puanlarla öğretmen olan arkadaşlarımız var. O yüzden açılacak tüm tercihleri muhakkak değerlendirsinler. Hatta tercihler yapılırken hangi illerin kaç puanla kapandığına ve kurumların kaç puanla kapattığına bakarak tercih yapmaları önemlidir. Kesinlikle puanı küçümsemeyin arkadaşlar. Bu puanlar ekpss için değerlidir. Çünkü EKPSS'de baraj diye bir şey yok. Bu yüzden bu bağlamda dua edelim ki yüksek alımlar olsun ve herkes atansın diyorum. Tercih puanlarımız 4 yıl geçerli arkadaşlar. Bu puanı alıp da bir önceki sınavdan yüksek puan alan arkadaşlarım muhakkak yüksek puandan tercihlerini yapacaklar. Bundan müsterih olsunlar. Yani bir önceki sınavlardan yüksek alıp şimdi düşük aldım ne olacak demeyin. En yüksek puana göre tercih yapacaksınız. Sıralamalar tabii ki değişecek. Az önce sizin belirttiğiniz gibi alımlar yüksek olursa ki umudumuz o yönde, çalışmaları ve kamuoyu oluşturmak o yönde. Bu puanlarla da arkadaşlarımızın atanabileceğini düşünüyoruz. Yeter ki Rabbimiz nasip etsin.
Evet, vallahi Çetin hocam öyle konuştun ki bana hiç söz bırakmadın yani. <laughs>
Estağfurullah hocam. <laughs> Estağfurullah. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir sonraki yayınımız 70 ila 80 puan alanlar olacak. O yayınımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.